Aydın Didim Akbük'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bu evin fiyatı beş milyon beş yüz bin Türk lirası. Tek başına müstakil, köşe başı, denize de yakın bir arsa içine yapılmış, bitmiş. Ee, nesi var peki bu evin? Zeminde salon, ayrı mutfak, üstte üç oda, üstte de bir oda daha var. Genel olarak iki tane odası ebeveyn banyoludur. Denize de yakın. En can alıcı yeri de yerden ısıtmalı ve bir daha ekstra güzel bir şey var. Güney batı cepheli köşe başı oluşu. Sevgili arkadaşlar, bina yeni. Binanın dış cephesinde neler kullanılmış? Volkanik taşlar, su bazlı sıvalar. İşte başka ne kullanılmış? Başka volkanik taşlar, su bazlı sıvalar kullanılmış derken evimiz bu arkadaşlar. Denize de yakın. Arsası iki yüz yetmiş altı metrekare, fiyatı beş milyon beş yüz. Gelin bakın. Ee, nasıl söyleyeyim? Biraz da pazarlığı var. Biraz da pazarlığı var sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bakmadan etmeden de ne siz ne biz bir fikir sahibi olamayız. Önemli olan ev altında da olur. Size hitap etmese bir kıymeti yok. O yüzden bakın, biz de pazarlık var diyoruz. Sevgili arkadaşlar, burası araç otoparkı. Bir araçlık otoparkımız var. Tek başına müstakil. Türk Dil Kurumu'ndaki müstakil kelimesiyle özdeş. Yani T D K'da ne diyor? Müstakil kelimesi hani dört tarafı müstakil oluyor ya. Bazısı bitişiklere de müstakil diyor. Oradan ben bu açıklamayı söyleme gereği duyuyorum. Ve burası ne? Panjurları yarım kaldırdık. Buradan mutfak. Burası da salon. Buraya da işte bir zaman geçirmek için bir teras. Ne diyelim? Yer terası. Gayet de güzel. Peki dön bakayım Can. Babamı geç oraya, geç oraya, geç, geç, geç. Değerli arkadaşlar, peki sonra ne yapalım? Şimdi havuz istiyorlar. Bazısı diyor ki ya bir kuyu olsun. Çoluk çocuğum torunum girsin. Öyle bir tasarınız da varsa arkadaşlar buraya güzel bir havuz yapılır. Bizim ailede mimarlarımız, mühendislerimiz var. Yani yabancı kimseyle de indir kaldır yapamazsınız. Gelirsiniz bizim ofise, hemen özelliklerini atarız. Bizim mimar mühendislerimiz bunu özetler sevgili arkadaşlar. Size sergiler çarşaf gibi der ki bu kadar metre yapılır, bu izni budur, yolu budur, işte yordamı budur derler. Ee, ne dedik? Yerden ısıtma dört artı bir, denize yakın. İşte dört tarafını gösteriyoruz. Gösteriyoruz, gösteriyoruz, gösteriyoruz. Biz de bu yolda bu mesleği iş edindik. Böyle geliyoruz. Ee, dış cephede bu teletuarlara ne yapmışlar arkadaşlar? Kilit taşlar yapmışlar. O şeyler biraz sıkıntı çıkarır. Granit seramikler kaygan olur. Evet, bu dört tarafı gösterdik. Şimdi hemen eve girelim fazla uzatmadan. Ufak tefek eksikleri var. Bu Nesi var saçağın bir eksiği var. Ve merhaba ev. Merhaba Rojbaş. Rojbaş geç babam buraya geç. Kapıyı kapattık. Kapıyı kapattık. Sevgili arkadaşlar bu taraf salon, canın olduğu yer. Mutfak. Buradan da yukarı çıkılıyor. Mutfağı gösterdik. Mutfağı gösterdik. Salonu gösterelim. Panjuru biz böyle yarım indirdik. Yarım kaldırdık. Salonumuz bu. Aydın Didim Akbük'te, Didim'de, Kuşadası'nda, Bodrum'da tasarınız varsa, güveniyorsanız gelirseniz ben size rehberlik ederim. Eğer o güveni verdiysek, vermediysek de güveni verenle yol alırsınız. Ama bize gelen, biz iddiamız budur. Kimse yoğurdum ekşidir demez. Herkes en iyisini ben yaparım der. Biz de bu anlamda en iyisi biziz diyoruz. Size göre en iyisi kimse, böyle bir tasarınız varsa onunla yol alın, bizimle alın. Ama kendinize bir yer alın, arsa alın, bir şey alın. Salon bu arkadaşlar. Dün arsa tanıttım Akyeniköy'de. O arsalar, bakın bu villaları alamıyorsanız o arsaları alın arkadaşlar. Yani bu villayı alamıyorsanız bir arsa alın. Yazık günah, paranız erir gider. O ben sigarayı bırakmışım ya, beni bağışlayın, tesbih elimde. Ama bazısı böyle tesbih kaldırımda gezen, fikir veren, onlara uymayın. Yani biraz okusak ekonomiyle ilgili bir şeyler, öyle yol alırsanız daha iyi olur. Ve mutfağımız bu arkadaşlar. Mutfak böyle. Burası bulaşık, evye, e, ocak da koymuş. Dablumaz, dablumaz da koyacak herhalde. Meftayı gömünce ayaklarını çıplak bırakmayacak. Burası ne? Burası da şişman buzdolabı ve burası da bir alan. Bir daha böyle bir tara, bir daha tara. Kendinize arsa alın. Yani paranız beş milyon beş yüz yoksa dünyanın sonu değil. O yüzden kendinize beş yüz altı yüz lira arsa alın. Onu da almasanız hiçbir şey alamazsınız. Yazık olur. Burada da bir ayak yolu var. Burada da bir ayak yolu var. Tamam, bu temizdir. Evet, bu da ayak yolu. Şimdi kaç dakika oldu? dört dakika. Oh, ben de biraz acele yaptım. Ben de dedim çok uzatıyoruz, daha azmış. Ve arkadaşlar şimdi zemin üstü birinci kata çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Ben bazen diyorum ya, yani biz hani bu işin okulu mokulu yok. Geç oraya diyorum ki kardeşim bak kendi arsa al. Ya yap, illa yap şey değil yani. üç beş kazanırsın, paran gider. Ve arkadaşlar burası da zemin üstü birinci kat. Şimdi bu ebeveyn banyolu odayı gösterelim. İnsan <clears throat> eşinden, çocuğundan bilmem bazı yerlerden kısarsa o parayı biriktirir. Sevgili arkadaşlar o da bir. Bu da Fransız balkon, dışarıya bakıyor. Önünde balkon yok. Yani böyle sürgülü bir kapı var. Fransız balkon o anlama geliyor. O da bir. Gel Can burayı bir göster. Ha, bu da yatak başı. Bunu niye öyle daraltmışlar? Bunu neyse. Bu da on beş santim güya buraya bir şey koymak için bir terek oluşturmuşlar. Şimdi o da biri gösterdik. O da bir.
Babimin orayı gösterdin, gel. Batmane batmane leble dile leble gule cane. Arkadaşlar burası da banyo bir. Aşağıda ayak yolu vardı. Niş de koymuşlar. Bu mermer iyi olmuş. Ve cam banyo biri gösterdik. Ulan bu nasıl bir camlı mamlı bir şeymiş. Camdan su geliyor. Camdan su geliyor. Evet ve merdiven kovası da güzel. Can, diğer odaları göstereceğiz. Merdiven kovası da süslü püslü arkadaşlar. Yani bu aplikler falan daha biz daha önce çekmiştik, bitmemişti. Biz evin güzelliğini o zaman görmemişiz. O ilk oda fena değildi. Bu oda çömez oda. Yukarıdaki odaya da bakacağız. Yani bazen dört oda oluyor ya, odanın bir tanesi ufak oluyor. Adam diyor ki bu oda çok ufak. E mübarek belki iki, üç oda olsaydı ya. Bu dört ya, en azından bir odası fazla. O yüzden bazen ha, o oda çömezdi. Bu iyi. Bu iyi. Önünde de mini bir balkon var. Bu da üçüncü oda. Yerler ahşap deseni. Granitler. Evet granit. Sevgili arkadaşlar kapılar panel kapı. Yerden ısıtma, denize pek yakın. Ve bu da ikinci banyo. Bazen beş oda oluyor. Mesela beş oda, dört odası iyi. Bir tane oda ufak. Adam diyor ki bu oda çok ufak. E, mübarek zaten millet üç tane yapıyor. Bu beş tane yapmış. E, bir tanesi de ufak olsun. Bunlar da niş arkadaşlar. O anlamda öyle bir yorum getirme gereği duydum sevgili arkadaşlar. Ve şimdi çıktık. Ha bu da işte o boruların kafaları falan var ya, yer yerden ısıtma. Mermerler de fena değil. beş milyon beş yüzden beş milyon beş yüzden haddim değil ama yani beş milyon beş yüzden böyle gözü tok, böyle sen bilirsin diye. Böyle oğlum ya böyle hitabı farklı insanlar oluyor. Onlara can kurban. Onun için pazarlıkta kavga yapılır, inilir. Ama yapmaz. Ya bu ne? Ona pazarlık mazarlık yok. Ve arkadaşlar yani ne bileyim zaten biz çaresiz kalmışız. Böyle alo malo diyoruz. İçimizdekini dışa atıyoruz. Vallahi öyle. Bazı amcalar var. Mesela nereden aramıştı? Afyon'dan uçakla biri aradı. Amca o kadar iyi ki diyor sen bilirsin oğlum. Ya amca ben bilmiyorum sen, yok sen bilirsin oğlum. Şimdi o adam buraya alsa var ya, ah onun için bütün enerjini sarf edersin. Ama öbürü ya ben orada bir ev buldum aslında. Ya ne oluyor ya? Ya böyle gitmez. Siz göreceksiniz balon patlar. Abi sana ev mev yok. Bura altı bin lira diyeceksin o zaman. İşte o Afyonluya, o Afyonlu amcaya bak. Bir de o uyanıklıya bak. Uyanığa yok. Yani uyanık. Sen de kendin bulursun. Çok bilen çok yanar benim gibi. Ve bu da dördüncü oda. İçinde banyosu da var.
Yani göz tokluğu anlamında. Ne kadar bilsen de bir bilene sor. Dünyayı biz bilsek eksik bildiğimiz vardır. Bir adres sorarsa ne kadar navigasyon da şey olsa muhakkak bir yerde eksik bir şey çıkar. O yüzden biz insan olarak birbirimize muhtacız. Geç buradan da bir göster. Ben bunu yaşadığım için söylüyorum arkadaşlar. Bağışlayın beni. Biraz da espri katıyorum. Bazısı her şeyi biliyor. Hiçbir şey beğenmiyor. Onlara, onlarla yol almak çok zor. Ve arkadaşlar dördüncü odayı gösterdik. Geldik geldik. Terasımız bu. Ya ter, deniz çok yakın da ama valla deniz deniz görmüyor. Başta deniz görüyor, görmüyor deseydik siz izlemeyecektiniz. Sonuna bile bırakalım ki siz izleyesiniz diye. <laughs> Biraz da espri olsun. Ve burası da teras, can. Can Bavemin. Şimdi arkadaşlar burası işte bir alan, burada ne rahatmış bir serin merin. Aha ne var? Televizyon koyabilirler. Buraya bir daha mutfak koyabilirler. Her şeyi koyabilirler. Bu güzel evlerin en güzeli sizin olsun Aydın Didim'den. Herkese selamlar, hürmetler, iyi günler.